Trüflü mayonez soslu ızgara mısır. En sevilen sahil lezzetlerinden darıyı kendimce yorumladım. Mis gibi oldu. Süt mısırın kabuklarını soydum. Kalan saçaklarını temizledim. Sapını kestim ve kolayca kırmak için orta kısmına kesik attım. Elimle ikiye kırdım. Kaynattığım suya süt, tuz ve Saklı Orman'ın trüf aromalı zeytinyağından döktüm. Süt ve trüflü yağ ilavesi mısırın lezzetine lezzet katıyor. Mısırları tek tek içerisine attım ve 15 dakika kadar haşladım. Haşladığım mısırları tabağa aldım. Videodaki gibi mısırları dörde kestim. Bu mısır parçalarına kaburga diyorlar. Mayonezi sade kullanmak içime sinmedi. O yüzden ben de Saklı Orman'ın tazecik mis kokulu trüf mantarlarından rendeledim. Sarımsağı da rendeledim. Karabiber, tuz, kırmızı biber serpip bir güzel karıştırdım. Her mısır parçasına sosu sürdüm. Isıttığım ızgara tavasında mısırları kızarttım. Mayonez yağ bazlı bir sos olduğu için bu tarz ızgara tariflerde hem doku hem de tat olarak benim en sevdiğim malzemelerden biri. Biraz daha trüf mantarı rendeledim. Havalı olsun diye de taze soğan serptim. Ortaya gerçekten şahane bir tabak çıktı. Arzu ederseniz peynir de serpebilirsiniz. Çok yakışır. Trüfün aromasına doya doya mısırla